Arkadaşlar ben Deniz, bugün sizlerle bir ben Deniz bugün sizlerle birlikte Freddy dört oyunu, en korkunç oyun şu anda bu. Dünya sıralamasına girmiş mi bilmiyorum. En korkunç oyun diyorlar. Hemen basalım arkadaşlar, lafı uzatmadan videoya geçelim. Bu saat ayarları ne oldu lan? Heh, başladı. Uy hadi. Ben bunu eskiden oynamıştım, çok korkunç. Ödüm okuma karışmıştı. Arkadaşlar arkamıza kadar bir şey. Umarım videoda bir şey çıkmaz ya. Altıma etmek istemiyorum. Close door. Geri dönüş. Sanırsam altıya kadar kalacaktı. Bana öyle dediler. Ben öyle hatırlıyorum. Ya hadi git gari sen de. Uyu gece bir. Tamam. Saat sanki ayak sesleri geliyor bir yerden. Neyse bir şuraya bakalım. Bir şey çıkmasın ama. Öyle yapınca korkuyorum. İyi, kapat lan kapıyı. Yok bir şey. Şuraya bakayım. Hmm, kız. dört saat kaldı son. Şuraya bakalım. Çıkar gibi geliyor bana. Aman, korktum oğlum. Biz çocuğuz ya bu oyunda, koşuyoruz ya, neden? Neden koşuyoruz ki, ayak sesleri çıkıyor, adamlar da bizim yerimizi öğreniyor. Burası nereden gidiyor oğlum? Kıyafet bölmesinden kim çıkar oğlum?
Gelmesinler son üç saat. Bak saat çok gözüküyor. Sıfır sıfır mı? Sekiz sekiz sıfır sıfır. Amanın. Gördünüz mü? O ne? Saklanmaya bakacağım. Bir yer var mı? Ananı korktum oğlum. Ama hiçbir şey yapmaz oğlum. Dur bakalım. Koş çocuk koş. Koş özgürce ormanda. Yok. Allah Allah. Neydi kız? Ay çok korkunç. Yine oğlum ya. Umarım bir şey çıkmaz Allah'ım. Çıkarsa altıma ederim vallahi. Yok mu oğlum? Gönderdim onu. Bir şey yapmaz. Allah saat beş oldu. Lan bir yere gitmeyecektik. Fox atlamasın bak. Ödüm okuma arkadaşlar. Ben gidin ya. Rabbim yoluk çıkmasın oğlum. Yorulmaya başladı.
Ah. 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 Oğlum o neydi? Oğlum. Of. Ne ya? Oğlum ya. Oh. Oğlum. O neydi? Ana. Of. Of. Oğlum. Oy. İkinci güne geçmişiz biz. Ay bak altıma ediyordum vallahi, bu ne ya? Böyle bitsin de gari. Videoyu kapatacağım. Oğlum. Oğlum. Altıma ettim lan. Of. Of. Değişiklik olacak mı onu bekliyoruz. Şu an bir değişiklik yok, güzel. Bu saniye ne alaka oğlum? İyi fena. Oğlum tipe bak lan. Korktum lan. Ne oldu? He, gün iki. Ah. Ah. Ne lanet bir güne geldik. Allah, çok korktum. Korku bende. Oğlum bu neydi lan?
Bu elde de bir şey atlarsa gari ben gece nasıl yatacağım o belli değil. Oğlum. Şimdi çok korkuyorum lan. Bir şey atlayacak diye bacaklarım titriyor, bir de kendim titriyor. Onun işi. Onun. O neydi lan? O. Anam. Saat gece birde bir bir ok başladı. Oğlum buradan bir şey atlamasın. Onu. Ama bu da mı kameralı olsaydı ya? Bu da kameralı güzel olur. Ee, bir şey çıksın gari. Çıkmasın çıkmasın. Özür dilerim, çıkmasın. Ay kapı sesi çok korkunç. Nedense bu oyunda bir gariplikler dolaşıyor. O FNAF Freddy'leri biz öldürüyoruz. Adamlar geri köyüne geliyor. Biz onlar ate onlar on bu biz hani şey yapmıştık ya, Freddy geliyordu ya. Işığı biz açık tuttuğumuzda onların kaçması lazım. Onlar ışıktan korkar ki. Ne oluyor lan? O neydi? Bonnie bize pusu koyuyoruz. Çocuğu Bonnie. Nasıl bir şey, bak korkuyorum. Ne oluyor lan? Işık gidiyor bazen. Ne oluyor oğlum? Geri gel, geri gel, geri gel, geri zekalı, geri gel. Şuraya dön. Şu salaklar burada da. Siktir git lan, amına götünü. Bonnie bizim ödümüzü... Ne yaptın Bonnie ya? Korkuttun bizi. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben daha fazla dayanamayacağım. Kendinize iyi bakın.